Aha şurada. Evet, gördüm. Aha gördüm. Sıkışmış orada. Tamam korkma korkma. <gülüyor> <gülüyor> Ha geldi buraya kadar. Bak bak. Bak bak. Çok <laughs> <kadar> yakışıklı. <güzelsin>. Allah <laughs> seni. benim. <istiyorum. gülüyor> şey o taraftan değil. Şey. Tekerin altına gitti. Şurada, şurada, şu an şurada. Tam orada şu anda. Işıkları kapat, Şurayı kapat.

Aha burada. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Oo, orada? Bak, evet. Gördüm. Ne yapıyorsun orada sen? Bak bak. Aha bak. Bak Aa, görüyor bak. <laughs> Geziyor işte devamlı. Görüyor musun?